Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu salı BİM'de neler var, hep birlikte görelim. Şöyle arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Bingo Mutlu Yuvam toz deterjan var. Ee, bunlar on kilo oluyor beyazlar ve renkliler için. Fiyatı üç yüz on dokuz liradan iki yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Bu indirimli hali. Ve burada da şöyle Pril markasının e, bulaşık deterjanı var. Onu da şöyle göstereyim sizlere. E, beş kilo fiyatı yüz altmış dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Şu şekilde arkadaşlar bu da. Evet, burada da şöyle Molfix'in bebek bezleri var. Onu da göstereyim sizlere. Bu şekilde bunlar da yetmiş sekiz adet var içinde. beş numara, fiyatı iki yüz seksen dokuz lira. Ve burada e, şöyle kaç numara var? altı numara var. E, bu da altmış iki adet var içinde ve yüzlü olan e, bu kaç numara oluyor? dört numara oluyor arkadaşlar. Fiyatı ise bunun iki yüz seksen dokuz lira bir fiyatı var. Bu şekilde arkadaşlar. Ve burada şöyle göstereyim. E, günlük petler var. Orkid markasının bunlar elli iki adet oluyor. Şu şekilde uzun. Fiyatı ise yetmiş dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada yine Orkid markasının Orkid Platinum şöyle e, ikili paketler var. Gece ve gündüz. Fiyatı yüz dokuz lira. Bunlar bu şekilde arkadaşlar, normal ve e, gece olanı. Ve burada da Labo Dio markasının, e, Doğa markasının pardon, lavabo açları var şu şekilde. E, bu da bir litrelik, fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var bu şekilde. Ve Vileda markasının şöyle ıslak temizlik bezleri, pardon temizlik bezleri var. E, bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve Baby Turco'nun şöyle ıslak havlusu var. Beyaz sabun kokusu şu şekilde. E, fiyatı ise bunun da dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada şöyle e, ovma telleri var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da fiyatı yirmi bir lira elli kuruş. Ve şöyle ikili banyo lifleri var. Şunlar da şu şekilde arkadaşlar. Fiyatı ise on beş lira. Ve burada da Sera markasının onlu çöp torbaları var. Şöyle göstereyim. Bu battal boy oluyor. doksan milimlik oluyor. Fiyatı ise bunun yirmi altı lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve pişirme kağıtları var. Şöyle Ee, bunun da on ikili olarak satılıyor. Fiyatı elli dokuz lira elli kuruş. Ve burada da şöyle lifli sabunlar var. Şu şekilde göstereyim. Bunların da fiyatları altmış beş lira bir fiyatı var. Bakalım farklı çeşitleri var mı diye. Ee, yok bu şekilde. Ve deniz kabuğu e, desenli aynalar var. Şöyle e, bakalım farklı desenleri var mı diye. Evet, bu şekilde de desenleri var arkadaşlar. Şöyle parlak. E, fiyatları ise bunların kırk dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Bu şekilde arkadaşlar, aynanın renkleri böyle üç farklı renk seçeneği var. E, bu şekilde ve burada e, aloe vera var arkadaşlar. Aloe vera jeli olarak geçiyor. Şöyle üç yüz milimlik oluyor. Fiyatı ise kırk beş lira bir fiyatı var ve burada da şöyle tıraş bıçakları var. Üçlü olarak satılıyor. E, pardon, e, şöyle tıraş bıçakları şu şekilde Natural Love'nin şöyle e, fiyatı ise kırk sekiz lira bir fiyatı var ve burada da ojeler var. Şöyle e, bunun da böyle farklı renk seçenekleri var. E, bakalım şu şekilde, bir de evet, bir de bu şekilde olanı var. Fiyatları ise bunların on dokuz lira elli kuruş ve mandal tokalar var. Şöyle göstereyim sizlere, bunlar da ikili olarak satılıyor. Şöyle fiyatları ise kırk beş lira bir fiyatı var. Bir de bu şekilde olanı var arkadaşlar. Şöyle e, gayet güzelmiş toka çeşitleri. Fiyatları da dediğim gibi kırk beş lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle farklı farklı desenleri, model e, ve renk seçenekleri var tabii ki. E, bakalım başka şöyle alt kısımlara doğru da farklı çeşitleri var diye bakalım. Evet, bu şekilde de var arkadaşlar. Şöyle e, fiyatları ise kırk beş lira. Bunlar ikili olarak satılıyor. Evet, burada da e, Dermokil'in şöyle çocuk diş macunu ve fırçası, şöyle ikisi bir arada. E, fiyatları ise bunların elli dört lira elli kuruş bir fiyatı var ve burada da yine böyle e, Dermokil'in yetişkin diş macunu ve fırçası var. Bunun da fiyatı elli dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da böyle. E, ve burada şöyle göstereyim, saç toniği var arkadaşlar. Biotin ve e, kafein mark şeyi oluyor arkadaşlar bu şekilde. Bunlar da ikili olarak e, satılıyor Urban markasının. Fiyatı ise iki yüz yirmi beş lira bir fiyatı var. Bu şekilde ikili olarak satılıyor. Ve burada da duş jelleri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da e, Doğal bambulu şu şekilde. Bu da beş yüz milimlik oluyor. Fiyatı ise otuz dokuz lira. Ve burada şöyle saç kremi var. Onu da göstereyim. Ee, bunların da fiyatları otuz dokuz lira. Bu da dört yüz milimlik oluyor. Ve burada da şampuanı var. Bu da dört yüz milimlik oluyor arkadaşlar. Bambu şampuan şu şekilde. Ee, fiyatı ise bunun otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada mini parfümler var arkadaşlar. Şu şekilde e, yirmi milimlik oluyor. dört farklı çeşidi var. Angel markasının fiyatı ise e, kırk dokuz lira elli kuruş ve deodorant var. Ee, onu da göstereyim. Kadın ve erkekler için fiyatları ise bunların altmış dokuz lira elli kuruş. Bunlar iki yüz milimlik oluyor. Şu şekilde arkadaşlar. Ee, evet böyle. Fiyatı ise dediğim gibi altmış dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da Pasta Villa, Villa markasının şöyle lazanyaları var. beş yüz e, gramlık şekilde. Fiyatı ise yetmiş dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Calve'nin mayonez çeşitleri var. E, trüflü var. Şöyle acı mayonez var. Ve aynı şekilde bu da trüflü. E, fiyatları ise bunların kırk dört lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Ve Calve'nin cheddar soslu sos çeşitleri var. Fiyatı ise otuz üç lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle peynirli e, çabuk makarnalar var. Şu şekilde arkadaşlar. E, fiyatları ise bunların yirmi dört lira elli kuruş bir fiyatı var. E, bu şekilde ve burada trileçe var. Doktor Oetker'in şöyle iki farklı çeşidi var. E, fiyatı ise kırk dokuz lira elli kuruş. Çilekli ve karamel, karamel soslu olanı bu şekilde ve makarna var. Şöyle Filiz markasının sebzeli makarnası var. Bunlar da üç yüz elli gramlık oluyor. Fiyat on sekiz lira elli kuruş. Ve Tukaş markasının şöyle makarna sos çeşitleri var.
Kavanozun tadına bakayım, geliyorum.
E, fiyatı ise yirmi beş lira. Ve burada da şöyle Doktor Oetker'in çikolata sosları var. Fiyatları ise on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da Knorr markasının şöyle mangal harcı var. E, ve burada da şöyle köfte harçları var. Fiyatları on dokuz lira elli kuruş. E, ve burada da şöyle haşlanmış mısır var. iki yüz yirmi gramlık oluyor. Fiyatları ise bunların yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle yarım yağlı tost peynir var. Aknas markasının bu şekilde. Fiyatı yüz seksen dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Şu şekilde dilimli oluyor arkadaşlar. Ve taze peynir var. Sek markasının sade fiyatı ise otuz altı lira elli kuruş. Ve yaban mersini şöyle meyveli yoğurtlar var. Meyve parçacıklı bu şekilde arkadaşlar. Bunların da fiyatları yirmi üç lira elli kuruş bir fiyatı var bu şekilde.
Bu e, yaban mersini ve burada da yine böyle e, içim markasının kefiri var. Şöyle prebiyotikli. E, fiyatı ise bunun on sekiz lira elli kuruş. Bu da karamücver ve yaban mersini var. Fiyatı ise on sekiz lira elli kuruş. Ve burada da şöyle ahududu ve hibiskus içecekleri var. E, pardon meyvesi var. Fiyatı ise on sekiz lira elli kuruş. Ve burada da tombul ayranlar var. Fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş e, bir fiyatı var. Bunlar da altılı olarak satılıyor bu şekilde. Evet, burada da şöyle içim markasının yoğurtları var. Kaymaksız beş kilo, fiyatı ise yüz otuz dokuz lira. Bu az yağlı oluyor bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Evet, burada da Banvit'in nohutları var arkadaşlar. Şu şekilde fiyatı ise bunun altmış dokuz lira bir fiyatı var. Bu da yedi yüz gramlık oluyor. Ve e, şöyle da, e, Namet'in dana döneri var soslu. E, bu da üç yüz gramlık oluyor. Fiyatı ise yüz on beş lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle Bizevi markasının yerli pirinci var. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da iki buçuk kilo oluyor. Fiyatları yetmiş yedi lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.